Herkese günaydın. Yüksek Teknoloji Enstitüsü, diğeri ise Genç Başarı Eğitim Vakfı'dır.
Yapay zeka araçları eşliğinde aslında bir düşünsel süreç ortam yaratıyor olacak.
Ve en nihayetinde testle de tasarım odaklı düşünmenin son aşaması başladı. Ve sadece dediğimiz gibi ya da daha iyi bir ürün çıkartmak için Eren'in söylediği gibi.
Şimdi size arkadaşım Ceyhun hem de ısındıklarını söyledi projeye.
Linklere ulaşamayan, internet bağlantısı olmayan, elektrik sıkıntısı onları da kullanmak istiyoruz. Bir sürü mitolojik kahraman, mitolojik canavarları parçalayarak bu şekilde yapıştırarak ne? Burada yanılmıyorsam
Bugün yapacağımız atölye bu yenilikçi bakış açısını yakalamayı umuyor ve siz gençlerle yapılmasının da en büyük nedeni o yenilikçi fikirlerin taşıyıcısı olarak sizlerin varlığı, sizlerin varlığıyla bu fikirler gelişiyor ve ortaya çıkıyor. Bizim yenilikçiliğe çok ihtiyacımız var. Yeni düşüncelere, fikirlere çok ihtiyacımız var. Yapay zeka diye bir gerçeklik var. Sizin daha önce göremediğiniz detayları ortaya koyuyorsa bu teknolojiler ve daha farklı bir açıdan görmenizi, analiz etmenizi sağlıyorsa yeni düşünme biçimlerine kapı açıyor. Yani sizin yaratıcılığınızı tetikliyorsa bu bir triggering efekti oluyor.
Bağlam tarafında zayıf bir yapı yapay zeka. Henüz. Neden? Çünkü şu ana kadarki insan deneyimlerinin kompetitif hale getirilmiş olmasını kullanan, bunu işlemleyen ve sonrasında da bir takım outcome'lar, sonuçlar çıkartan, bunun üzerinden çalışan bir yapı henüz. Daha supercomputing tarafına geçebilmiş değil. Yani insanüstü düşünceye sahip değil şu an. Yapay zeka bizim ne düşündüğümüzü ve ne çıktı almak istediğimize dair bir fikri yok. Bizim o fikri ona vermemiz gerekiyor. Bu organizasyonda da temel amacımız net ve detaylı talimatlar veriniz.
Re-Value projesi kapsamında birinci inovasyon kampımızı 24 Kasım 2023 tarihinde gerçekleştirmiştik. Çalışma alanımız gençlerin yoğun olarak tercih ettiği Alsancak bölgesiydi. Katılımcı öğrenciler projenin veri tabanını zenginleştirdiler. İkinci inovasyon kampı olan Şehrini Yapay Zeka ile Tasarla atölye çalışmasıyla da ilk kampta attığımız adımları bir üst seviyeye taşımayı amaçlıyoruz. Bu atölye ile kentsel estetik, sürdürülebilirlik ve kapsayıcılığı bir araya getirerek şehir planlamasına yenilikçi düşünceler üretmeyi ve yaratıcı fikirleri teşvik etmeyi hedefliyoruz. Atölyenin temelinde kent yaşamının estetik ve fonksiyonel ihtiyaçlarını yapay zeka destekli araçlarla analiz etmek ve sürdürülebilir çözümler üretmek yer alıyor. Ayrıca yapay zekanın kent tasarımına entegrasyonunu deneyimleyeceğiz. Bu inovasyon kampları serisi devam edecek ve 2025 yılı içerisinde gerçekleştirmeyi planladığımız Üçüncü inovasyon kampındaki temamız da şehrine değer kat olacak.
Şehirlerimizde iklim değişikliğinin etkilerini çok ciddi bir şekilde görmekteyiz. İzmir gibi kıyı şehirlerinde bunun ekonomik, sosyal, fiziksel etkilerini daha çok yaşıyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi sayesinde Re-Value Avrupa Projesi'ne dahil olmuş. Ve bu proje sayesinde inovasyon kampları başlattı. Bu ikinci kampta da biz son günlerde çok tasarım alanında da özellikle çok revaçta olan yapay zeka kullanarak bu geçen kampta tespit edilen problemlere öğrencilerimizin bir takım çözümler üretmesini istiyoruz. İzmir'in Alsancak bölgesi aslında bir pilot bölge ve biz bu pilot bölge için bir dijital ikiz oluşturacağız. Ve bu dijital ikiz de aslında oradaki problemlerin çözümü için bize bir altlık sağlayacak.
Kendi şehrinizi, kendi ülkenize farklı bir bakış açısı geliştirerek tasarlama imkanı bulacaksınız. Kampta sizlerin zihinleri, sizlerin hayalleri ve sizlerin geleceği nasıl görmek istediğini tartışacağız.
Yapay zekanın yaratıcı potansiyelini kullanarak İzmir Alsancak bölgesi için yenilikçi tasarımlar geliştirmeyi hedefliyoruz. Düzenlenen ilk inovasyon kampında yapılan saha çalışmalarıyla belirlenen sorular ve elde edilen coğrafi veriler ikinci inovasyon kampının çıkış noktalarından biridir. Kamp süresince kapsayıcılığı ön plana alarak yapay zeka teknolojisini kentsel tasarıma nasıl entegre edebileceğimizi sizlerle birlikte keşfedip iklime duyarlı bir İzmir tasarlamayı diliyoruz.
Buraya gelme amacım benim yeni deneyimler kazanmak. Yapay zeka günlük hayatımda kullanıyorum. Buna bağlı olarak daha neyi geliştirebilirim, neler yapabilirim, bunu öğrenmek için geldim. Güzel gidiyor her şey.
Yapay zeka ile beraber bir çözüm üretmek için buradayım. Ulaşım, insan yoğunluğu ve en sonunda kentsel dönüşüm, bununla ilgili bir çözüm üretmek istiyoruz. Yapay zeka artık hayatımızda çok ciddi bir yer almakta. Mimarlıkla yapay zekayı etkileşimde bulundurarak ciddi bir hani gelişim gösterir gösterdiğimizi düşünüyorum.
Bugün öncelikle sorunları, kentteki problemleri anlamaya yönelik çalışmalar yaptık. İzmir bir liman kenti olduğu için onu anlamaya yönelik, oradaki insanları tanımaya yönelik çalışmalar yaptık ve konumuz Alsancak şu anda. Alsancak bölgesinde çalışıyoruz. Buradaki hangi kitleye yöneleceğimizi, hangi kitlenin sorunlarını çözeceğimize dair ortak bir problemi bulmaya çalışıyoruz. Kendi kendimize soruları soruyoruz. Aslında birbirimize sorduğumuz sorular beyin fırtınası oluyor ve bu sefer de bu kelimeleri aslında yapay zeka kullanarak doğru kelimeleri seçerek, sorunları ona anlatarak yapay zekadan yardım almaya çalışıyoruz. O yüzden aslında yapay zeka işimizi hızlandırıyor bir bakıma. Ufkum açıldı açıkçası. Yani farklı düşüncelere, farklı bakış açılarını öğrendim. Hem Yeşil alanlı hem de trafikteki sorunların çözülmüş, insanların kültürel anlamda da daha konforlu hissettikleri bir Alsancak düşünüyorum.